Evet, sırada sevgili Kova burçları var. Evet, son iki burcumuz. Evet, Kova burçlarını Mayıs ayında neler bekliyor? Ee, ben bu e, videoyu ayın e, yedisinde çekiyorum. Tam dolunayın olduğu gün. E, Akrep Burcu'nda güzel bir dolunay var. Neptün'den de olumlu bir açı alıyor. Peki bu sizi nasıl etkiliyor? onuncu evinizde, yani kariyer evinizde gerçekleşiyor bu dolunay. Demek ki kariyerle ilgili bir tamamlanma, bir sonuçlanma, olumlu bir gelişme var. Ee, ve ikinci evinizdeki gelirler evinizden de destek alıyor. Demek ki bu kariyerle ilgili ya da iş hayatıyla ilgili başarı neyse size bu aynı zamanda maddi olarak da dönüşü olacak bir şey. Ee, ve bu tamamlanma enerjisi olduğu için demek ki sonuçlarını toplamaya başladı. Daha önce başladığınız, e, geçmiş altı ay boyunca belki uğraştığınız bir şeyin, yani Kasım ayında başladığınız bir, bir uğraştığınız bir şeyin sonuçlarını gördüğünüz kariyer anlamında bir e, görünürlüğünüzün arttığı bir dönem sevgili kovalar. E, yani ayın başlarında güzel bir haberle başlıyorsunuz aya kariyerle ilgili. Peki onun dışında neler var? Ayın on dördünde Mars e, burç değiştiriyor, Balık burcuna giriyor. Sizin birinci evinizden çıkıyor, ikinci evinize geçiyor. Demek ki son iki ay e, fiziksel olarak veya hayatınızda bayağı bir enerjiniz yüksekti. Birçok e, şeyle uğraştınız. Yorulmadınız bile belki çok. Çünkü enerjiniz yüksekti. Şimdi bu sizi, e, Mars sizi terk ediyor. Hani bir açıdan da iyi. Belki hani fiziksel bir kaza ihtimalini de arttırıyordu birinci evinizdeki. Hani buradan çıkması iyi. Demek ki bundan sonraki iki ay gelirlerinizi arttırmak üzerine yoğunlaşacaksınız. Bununla uğraşacaksınız. Mars burada biraz önümüzdeki ay biraz karışıklık yaratabilir ama bu ay sizi destekliyor. Demek ki Mars'ın burada olumlu kullanımı iki şey olabilir. Bir, kendinize güveninizi geliştirecek. E, güven size kendine güven, özgüven verecek. Yeteneklerinizi geliştirmeye odaklanabilirsiniz. Hani en güzel kullanımı böyle olur. Böylece para için endişelenmenize gitmesini, yani bu enerjinin oraya akmasını engellemiş olursunuz. Bence hani hangi yetenekleri kendimde geliştirirsem, ne, ne gibi becerileri öğrenirsem kendime güvenim artar ve bu benim doğal olarak gelirlerimi de arttırır diye bir e, öğrenme sürecine girebilirsiniz sevgili kovalar. E, Kova burçları tabii her şeyi bilir ama yine de e, onların da öğreneceği mutlaka bir şeyler vardır. E, bu ayın en önemli olayı Venüs geri gitmeye başlıyor. E, Neptün'le kare yapacak ayın yirmi birine kadar. Um, Venüs sizin e, Nisan'dan beri aşk evinizde ilerliyordu. Demek ki aşkla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Yeni tanışmalar olabilir Nisan ayında belki yaşadınız. E, Mayıs'ta da burada devam edecek ama e, geri gitmeye başlayacak ve ikinci evden e, biraz e, kare açı alacak. Acaba sevgilinize yeni çıkmaya başladıysanız çok para mı harcayacaksınız? Hani bunu burada biraz e, sıkıntı olabilir. E, veya sizi hayal kırıklığına uğratacak bir hareketi, belki de sandığınız gibi biri değildi. Bu yeni tanıştı, tanışanlar için geçerli. Hani kalıcı ilişkisi olanlar için değil. Veya yani çocuklarınıza mı çok masraf yapacaksınız acaba? Hani onunla ilgili bir şeyler olabilir. Beklenmedik bir durum. E, Birazcık burada bir kafa karıştıracak yani. E, yani gelirlerle, paranızla ilgili bir durum biraz e, bu anlattığım konularla ilgili biraz kafanızı karıştırabilir. Veya hobilerinize mi çok acaba yine maddi olarak biraz açılacaksınız hani. Bunlara biraz dikkat etmek gerekiyor. E, ama bu e, sisler e, aynı bölgede ayın yirmi ikisindeki yeni ayla dağılıyor. Demek ki artık yirmi ikisine kadar böyle bir belirsizdiniz. Belki yeni biriyle çıkmaya başladınız. Tam tanımadınız, bilmiyorsunuz. Biraz emin olamadınız. Bir gözlemliyorsunuz. Bazı tam gözü kafanıza yatmayan durumlar var. Bunların artık bir e, burada bir karara varacaksınız ve bu anlamda e, yeni bir başlangıç yapacaksınız. Yani bu ilişkilerle ilgili e, yani yeni tanıştığınız birine biraz daha tamam bu insanla beraber olabilirim gibi bir karar olabilir. Um, veya o insandan size böyle bir şey gelebilir. Veya çocuklarınızla ilgili o e, sizin biraz maddi olarak para harcamanıza sebep olacak durumun biraz ortadan kalkması, orada bir gelişmeyle biraz rahatlamanız olabilir. Burada Satürn üçgen bir açı yapıyor birinci evinizden. Demek ki burada sizin karakteriniz, olgunluğunuz, olaylara yaklaşımınız bu konularda sizin önünüzü açacak. Ee, sevgili Kova burçları. Ee, ve çocuğunuz veya beraber yeni tanıştığınız bu ilişki, romantik ilişki olduğunuz insan sizden öğüt alacak, sizin yolunuzu takip edecek ve siz burada e, yani kişiliğinizle bu konuyu e, halledeceksiniz ve önünüzü açacaksınız e, gibi görünüyor. E, Merkür de yine aşk evinizde. Demek ki bol bol aşk ve çocuklarla ilgili evinizde. Demek ki bol bol e, konuşmalar, görüşmeler, belki internetten de olsa veya telefonla da olsa bu tür bir iletişim içinde olacaksınız devamlı veya çocuklarınızla aranızdaki iletişim bağının kuvvetleneceğini söyleyebilirim bu ay için. Kovalar için böyle bir ay. Kovalar bu ay yatırım yapmaya da heveslenebilir. Hani krizde fırsata çevirme babında bir düşünceleri olabilir. Hani bunu çok tavsiye etmiyorum. Çünkü Venüs geri gidince orada biraz kayıplara, maddi kayıplara neden olabilir. Nisan ayında yaptıysanız o okey ama Mayıs ve Haziran çok iyi değil. Temmuz'da öneririm eğer böyle bir niyetiniz varsa. Evet sevgili Kova burçları, benden bu kadar. Umarım çok güzel bir Mayıs ayı geçirirsiniz. Lütfen Mayıs ayını iyi değerlendirin. Kendinize yatırım yapın. Çünkü Haziran ayında yine tutulmalar geliyor. Ortalık karışacak. Ee, iyisi mi siz bu ayı iyi değerlendirin. Ee, yılın sakin, göreceli sakin aylarından birisi. Harika bir ay diliyorum sizi Haziran ayında görüşmek üzere.